Merhaba kıymetli gençler, tepkime denklemlerinin denkleştirilmesi dersiyle birlikteyiz tekrardan. Bir kimyasal tepkimede giren atom sayısı ile çıkan atom sayısı aynı olmalıdır. Bunu daha önceden işlemiştik. Ne demiştik? Atom sayısı korunur. Giren atom kaç tane ise çıkan atom da o sayıda olmalıdır demiştik hep beraber. Bu yüzden de tepkime denk değilse, eğer giren atom sayısı kadar çıkan atom sayısı yoksa o zaman tepkime denklemlerinin denkleştirilmesi ne yapmaktadır? Gerekmektedir. Denkleştirme uygun E, atom veya moleküllerin önüne katsayılar konularak yapılmaktadır. Denkleştirme yapılırken dikkat edilmesi gereken bazı kurallar vardır. Şimdi hep beraber bu kuralları işleyelim ve ardından da tepkime denkleştirme örnekleri yapalım. Evet, birinci maddemizi hemen şöyle görelim. Tüm maddelerin formüllerini doğru bir şekilde yazmamız gerekmektedir en önce. Burada mesela yazdık formüllerini, altlarındaki işte K harfleri katı olduklarını işte göstermekte bunların. Daha sonra her iki taraftaki atom sayılarını kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü giren atom sayısı kadar çıkan atom sayısı olması gerekiyor. Hemen kontrol edelim. Bakalım burada girenler kısmında demir kaç tane var? iki tane var. Oksijen kaç tane var? üç tane var. Alüminyum kaç tane var? Görüldüğü gibi alüminyum bir tane var. Şimdi ürünler kısmını kontrol edelim. Ürünler kısmında alüminyum iki tane, oksijen yine üç tane, demir ise görüldüğü üzere bir tane bulunmaktadır. Gördük, te- tepkime denk mi? Hayır değil. Çünkü burada demir bir tane, burada iki tane, alüminyum burada bir tane, burada ise iki tane oksijenler bir tek denk burada gördüğümüz kadarıyla. Ee, bu tepkime demir ve alüminyum sayısı iki tarafta eşit olmadığından denk değildir. Ee, uygun sayılarla denkleştirmek gerekmektedir. E, kurallara devam edelim. En son tepkimemizi denkleştireceğiz. E, eğer varsa diyor tepkimede hidrojen ve oksijen en sona bırakılmalıdır kıymetli gençler. Bunu aklımızda tutacağız. Hidrojenin ve oksijenin denkleştirilmesini en sona bırakacağız. E, demir gibi, alüminyum gibi, işte potasyum, magnezyum, lityum gibi tek atomlu, yani böyle altlarında iki gibi sayılar bulunmayan, moleküler olmayan tek atomlu elementlerin başına sayı koyabiliyoruz. Ancak kesir kesinlikle bunlara koyamıyoruz. Demek ki tek atomlu olanlara, yani bileşik değil, molekül de değil, tek atomlu olan demir gibi, alüminyum gibi elementlerin başına sayı koyabiliyoruz ama kesir kesinlikle ne yapmayacağız? Koymayacağız. Devam edelim. Eğer O iki gibi, N iki gibi, klor iki gibi moleküler elementler varsa bunların başına, mesela diyelim ki O ikiyi tek sayıya indirmek istiyorum. bir olsun istiyorum. Bunların başına bir bölü iki gibi, üç bölü iki gibi, beş bölü iki gibi kesirli sayılar koyabiliyoruz. Mesela O ikinin başına ben eğer bir bölü iki koyarsam burayla çarpıyoruz.
Ne oluyor? bir bölü iki, iki bölü iki oluyor. İkiler birbirini yok edince bir olmuş oluyor. bir oksijen olmuş oluyor. Başına bir bölü iki koyduğumda. Mesela bunun başına üç bölü iki koyduğumda ikiler birbirini yok ediyor. Çarptığımda burada üç kalıyor. üç tane azot girmiş oluyor. İşte bu şekilde tek olanlara kesir koyamıyoruz ama moleküler olanlara, altında iki gibi sayılar bulunanlara ne yapabiliyoruz? Kesirli sayıları koyarak karşı taraftaki eşit miktara uygun hale getirebiliyoruz. Bir molekülün önüne konulan katsayı o moleküldeki tüm elementlerin katsayısı olur ve hepsini çarpar kıymetli gençler. Mesela şuradan bakalım. Burada H iki S O dört var. iki tane hidrojen var gördüğünüz gibi. Bir tane kükürt var. dört tane de oksijen var. Ben diyelim ki H iki S O dördün başına iki sayısını koydum. iki sayısı bunun, bunun ve bunun katsayısı olur. Hepsini çarpar. Dolayısıyla şimdi hidrojen sayısı iki kere ikiden dört hidrojen. iki kere birden, çünkü kükürt bir taneydi. Başa iki koyduğumuz için şimdi iki tane oldu. iki kükürt olur. dört oksijen vardı. Başa da iki koydum. Çarparsam iki kere dört sekiz tane oksijen yapmış olur. Tekrar söylüyorum. Bir molekülün başına konulan katsayı moleküldeki bütün elementlerin çarpılarak katsayısı haline gelmiş olur. Diğer bir maddemiz ise kıymetli gençler, molekülün önü dışında hiçbir yere sayı eklenemez ve çıkartılamaz. Mesela diyelim ki H iki S O dört, ben getirdim H iki S O dördü parantez içine alıp şuraya iki koydum. Asla olmaz. Çünkü ne dedik? Başı dışında hiçbir yere sayı koyamıyoruz ya da çıkaramıyoruz sayıyı. Mesela H iki S O dört yazdım. E, değiştirdim, H dört S O dört yazdım. Olmaz. Bu başka bir bileşiktir. Kesinlikle e, aralara ne yapmıyoruz? Sayılar eklemiyoruz. E, ya da parantez içine alıp yeni bir sayı eklemiyoruz kendi kafamıza göre. Sadece önüne sayı koyabiliyoruz. Başka bir yerine koyamıyoruz. E, ya da H iki S O dörtte H iki iki S O dört yazdık. Bu da olmaz. Çünkü bu yaptıklarımız ne oluyor? Bileşiğin formülünü değiştirmiş oluyoruz. Eğer ki biz altına, içine, buralarına bir sayı eklediğimizde ya da çıkardığımızda molekülün formülünü değiştirmiş oluyoruz. O da başka bir bileşiğe dönüşmüş olur. O yüzden bileşiklerin başı dışında hiçbir yerine sayı kesinlikle ne yapamıyoruz? Koyamıyoruz kıymetli gençler. Ee, bir molekülün önüne yazdığımız katsayı parantez içindekileri de çarpar. Örneğin kalsiyum hidroksite bakalım. Kalsiyum hidroksitte bir tane kalsiyum var. İki tane oksijen var. Çünkü şu parantezdekilerindir bu iki. İki tane oksijen var. İki tane de hidrojen var. Ee, biz getirdik en başa iki koyduk. Dedik zaten başka bir yere koyamıyoruz bileşiklerde. Bir tek başına koyabiliyoruz. Şimdi ne oldu mesela? Kalsiyum bir taneydi. Bir kere ikiden iki oldu. Oksijen iki taneydi. Bakın şuradan ikisi vardı. Bir de baştaki iki geldi. iki kere iki dört oldu. Hidrojen iki taneydi zaten. Bir de başa iki koyduğumuz için şimdi ne oldu? iki kere ikiden yine dört tane hidrojen oldu. Yani başa koyduğumuz katsayı parantezin içindekileri de ne yapar? Çarpar. Parantezin içindekileri hem şuradaki hem baştaki katsayı çarpar. Ama tekrar söylüyorum, bizler baş dışında hiçbir yere kendi kafamızdan sayı ekleyemiyoruz kıymetli gençler.
Evet, her iki tarafta bir kez kullanılmış ve zaten eşit olan elementlerin katsayısını bozmamaya dikkat edeceğiz. En son moleküler elementler eşitlenmektedir. Buna da ne yapacağız? Yine dikkat edeceğiz. Demek ki zaten eşit olanları bozmamaya dikkat edeceğiz. Ve en son moleküler haldekileri, çünkü onlara kesir de koyabildiğimiz için hani en son moleküler elementleri eşitlemeye çalışacağız. Şimdi hemen birinci örneğimizden çözerek görelim nasıl yaptığımızı kıymetli gençler. F iki O üç demiş, alüminyum demiş, A L iki O üç demiş, demir demiş. Burada bakıyorum hemencecik. Demir kaç tane var? iki tane. Oksijen kaç tane var? üç tane. Alüminyum kaç tane var? bir tane. Buraya bakıyorum. Alüminyum iki tane, oksijen üç tane, demir bir tane. Karşılaştırmayı yapıyorum hemen. Demir burada bir tane ama burada iki tane. O zaman ben demirin iki olması için şuradakinin başına iki koyabilirim. Şimdi buraya iki koydum. Burada iki demir oldu. Burada da iki tane demir oldu. Çok güzel, demirleri eşitledim. Alüminyuma geliyorum. Alüminyum burada iki tane ama burada bir tane. Alüminyum başına e, tam sayı koyabiliyordum. iki olması için buradaki alüminyum başına ne yapıyorum? Hemen iki kat sayısını koyuyorum. Evet, şimdi alüminyumları da ne yapmış oldum? Eşitlemiş oldum. Sıra geldi neyi? Oksijeni kontrol etmeye. Acaba oksijen her iki tarafta eşit mi değil mi? Onu kontrol edeceğiz. Evet, hemen buraya bakıyorum. Oksijenim hala üç tane burada. Gelip buradan kontrol ediyorum. Burada da başına bir şey koymadığım için henüz oksijenim üç tane. E, oksijeni eşitlemeye gerek kalmadı. Çünkü oksijen zaten her iki tarafta neydi? Eşitti. Denklemim ne yapmış oldu? Eşitlenmiş oldu. Burada iki tane demir var. Burada da iki tane demir var. Burada iki tane alüminyum var. Burada da iki tane alüminyum var. E, burada üç tane oksijenimiz var. Burada da üç tane oksijenimiz var. Tepkime denklemimiz şimdi denkleşmiş oldu. Hemen buradaki tepkime denklemimizi denkleştirmeye çalışalım kıymetli gençler. Magnezyumla nitrik asit birleşmişler. E, magnezyum e, nitrat oluşmuş ve H iki e, gazı çıkmış açığa. Bunu en sona bırakacağız kıymetli gençler. Hemen karşılaştırmamıza başlayalım. Magnezyum burada bir tane, magnezyum burada görüldüğü gibi bu parantezi çarpar, magnezyum çarpmaz. Yine bir tane magnezyumlarımız eşit. E, hidrojenlerimize gelip bakalım hemen. Hidrojenimiz burada iki tane, hidrojenimiz burada bir tane. Azotlarımıza bakalım. Azot burada parantezin içi çarpıldığı için iki tane. Fakat azot burada bir tane. E, azotları eşitlemek gerekiyor. Azot burada iki tane olduğuna, burada bir tane olduğuna göre bunun başına hemen iki koyarım. Böylece azotu iki yapmış olurum kıymetli gençler. Oksijene bakalım şimdi. Oksijen burada iki kere üç, altı tane. Çünkü bununla bunu çarpmak durumundayım parantezin dışında olduğu için iki. iki kere üç altı tane oksijen var. Şimdi buraya iki koydum. Burada da üç vardı. iki kere üç altı tane oksijen olmuş oldu kıymetli gençler. E, azotumuzu burada ne yaptım? Çarpınca iki yaptım. Hidrojenimiz de ikiye dönüşmüş oldu. Ve görüldüğü gibi tepkime denklemimiz denkleşmiş oldu. Hidrojen burada iki tane, zaten iki tane, hiçbir şey koymama gerek kalmadı. Sadece H N O üçün başına iki koyduğumda azot sayısını ikiye, oksijen sayısını altıya yükseltmiş ve karşı tarafla eşitlemiş oldum. Hemen gelin buradaki tepkimemize bakalım hep beraber. Ee, buradaki tepkimemizde de kıymetli gençler K C L O üç ile giriyor, kendi başına reaksiyona giriyor. K C L ile O iki oluşuyor. K C L burada zaten var. Burada da bir tane var. Oksijenler eşit değil sadece. Eğer ben bu oksijenin başına üç bölü iki sayısını koyarsam şu ikiler birbirini yok edecektir. üç oksijen olmuş olacaktır. Dolayısıyla üç oksijen girmiş, üç oksijen çıkmış olacaktır.
Fakat bazen bize soruları sorarken hepsinin katsayısının tam sayı olmasını ister. Eğer biz hepsinin katsayısının tam sayı olmasını istiyorsak buradaki üç bölü ikiyi tam sayıya çevirmemiz gerekir. O zaman da tepkimenin tamamını baştan sona iki ile çarparsak eğer iki tane K C L O üç reaksiyona girdi. iki tane K C L. Tepkimenin tamamını iki ile çarptım. üç bölü ikiyi de iki ile çarpınca ne olur? üç tane O iki olur. İşte bakın hepsi tam sayılarla eşitlenmiş oldu. Şu ikiyi yok etmek için tepkimenin tamamını iki ile çarptığım zaman bu şekilde de denktir tepkimemiz. Bu şekilde de denktir tepkimemiz. Her iki durumda da tepkimemiz denktir. Ama eğer soruda bize demişse ki hepsi tam sayı olsun, o zaman ne yapıyorum? Buradaki üç bölü ikiyi yok etmek için tepkimenin tamamını iki ile çarpıyorum. iki tane potasyum, iki tane potasyum, iki tane klor, iki tane klor, iki kere üç altı tane oksijen, iki kere üç altı tane oksijen tepkimemiz ne yapmıştır? Denk olmuştur kıymetli gençler. Hemen gelin şuradaki tepkimemizi denkleştirmeye çalışalım. Hep beraber. Mesela C üç H sekiz O iki ile tepkimeye girmiş, karbondioksit ve su oluşmuş. Bu tür tepkimeleri sık sık görmekteyiz biz. Karbon sayısı üç tane, hidrojen sayısı sekiz tane, oksijen sayısı iki tane. Buraya bakalım, karbon sayısı bir tane. Oo, karbon sayısı bir tane olduğuna göre, burada üç tane olduğuna göre karbon sayısını en önce eşitlemem gerekir. O yüzden şuraya ne yaparım kıymetli gençler? Hemen üç sayısını ne yaparım? Koyarım. E, tepkimemizin burasına karbon sayılarını eşit yapabilmek için. Oksijen sayısına bakıyoruz hemen e, cecik. iki oksijen burada vardı. Şunu yazmazdan önce. Bunu altta göstereyim size. Şöyle yapalım hemen. Şurada göstereyim. üç koyduk buraya. Ee, buraya bakalım tekrar. iki oksijen burada var. bir oksijen de burada var. üç tane oksijen var. Fakat bu tarafta iki tane oksijen var. Buradaki oksijen sayısını artırmam gerek ama onu en sona bırakacağım. Çünkü demiştik ki moleküler elementler en sona bırakılırlar. Buraya gelelim. Hidrojen sayısı iki tane. Fakat burada hidrojen sayısı sekiz tane. Dolayısıyla hidrojen sayısının eşit olabilmesi için buradaki hidrojenin başına ben dört koyarsam H iki O'nun başına şayet ne olur? iki kere dörtten sekiz tane hidrojen elde etmiş olurum. O zaman şuraya dört koyuyorum. Şimdi hemen bir kontrol yapalım. Ne oldu şimdi? Karbon sayısı üç tane oldu. Burada da karbon sayısı üç tane oldu. Hidrojen sayısı burada sekiz taneydi. Burada da hidrojen sayısı şimdi ne oldu? iki kere dörtten sekiz oldu buraya dört koyunca. Şimdi oksijen sayılarını kontrol edelim. Burada hala iki. Oksijen sayısı iki kere üçten altı burada var. dört de burada var. on tane oksijen yaptı burası. Bu tarafta on tane oksijen yok. on olması için buraya ne koyarım? beş koyarım kıymetli gençler. Şimdi tepkimemiz tamamen ne yapmış oldu? Denkleşmiş oldu kıymetli gençler. Hemen şuradaki reaksiyonumuza bakalım. C iki H beş O H etil alkol bu. Oksijenle reaksiyona girmiş. Yine karbondioksit ve su çıkmış kıymetli gençler. Ee, burada kontrol edelim. Hemen karbon burada iki tane, hidrojen beş burada, bir de burada altı tane, oksijen bir burada, iki de burada, üç tane. Dikkatli bakacağız. Sadece buradaki oksijeni görmeyeceğiz. Buradakini de üstüne ekleyeceğiz. üç tane oksijenimiz var. Bu tarafa gelip bakalım hemen karbondioksit. Karbon bir tane, oksijenimiz iki burada, bir de burada üç tane, hidrojenimiz ise iki tane.
En önce karbon sayısını, böyle karbonlu bileşikler olduğunda en önce karbon sayısını eşitliyoruz kıymetli gençler. Burada iki tane karbon olduğu için hemen karbondioksitin başına ne koyuyorum? iki koyuyorum ve karbon sayısını eşitliyorum. Çok güzel. İkinci olarak da hidrojen sayısını eşitliyoruz kıymetli gençler. Bakalım hidrojen sayısı burada neydi? beş buydu, bir de buydu, altı taneydi. altı tane olması için buradaki H iki O'nun başına üç koyuyorum. iki kere üçten buradaki hidrojen sayısı da ne olmuş olur? altı olmuş olur. En son oksijeni bıraktım çünkü en sona moleküler elementleri bırakıyorduk. Hemen sayalım oksijen sayısını. iki kere iki dört oksijen buradan, üç oksijen de buradan etti yedi oksijen. Bu tarafta da yedi oksijen olmasını ne yapıyorum? İstiyorum. Burada bir tane oksijen var. Dolayısıyla şuraya altı tane oksijen koyarsam bu tepkime denkleşmiş olur. altı olması için de buranın başına üç koyarım. iki kere üçten altı. Bir de şuradaki oksijen yedi. Şuraya gelelim hemen. Burada da oksijen sayısı zaten neydi? Son durumda yedi idi. Tepkimemiz denkleşmiş oldu kıymetli gençler. Bir sonraki sorumuza geçelim. Hemen baryum oksit, e, karşı tarafta da baryum oksit var e, ve oksijen var. Tabii biri peroksit, biri oksit. Hemen değerlendirmesini yapalım hep beraber. E, burada baryum bir tane kıymetli gençler. Burada da baryum bir tane. Burada oksijen iki tane. Burada ise oksijen iki, burada bir de burada üç tane e, görüldüğü gibi. Bunu eşitlemek için peki ne yapabiliriz? Şuradaki E, oksijen sayısını eğer ben bire düşürürsem bir de burada var iki yapar. Dolayısıyla buradaki oksijen sayısını bire düşürebilmek için ben buraya ne yazarım? bir bölü iki yazarım. Moleküler elementlerin başına kesir koyabiliyorduk. iki ile bir bölü iki çarpıldığında ne olur? bir olur. Bir de burada iki oksijen olmuş olur. Bu tarafta da zaten iki oksijen vardı. Ama eğer ki soruda bizden istememişse, yani kesirli sayı istemiyoruz, hepsi tam sayı olsun denmişse bu bir bölü ikiyi yok etmek için tepkimenin tamamını iki ile çarpabiliriz. O zaman da iki tane baryum oksit reaksiyona girer. iki tane şöyle baryum oksit yazalım. Şuradaki peroksit yalnız. Ee, hemen şu tarafa geçelim. iki ile çarptığımız zaman da şöyle olur. Şimdi kontrol edelim. iki oksijen burada, iki oksijen de burada dört. iki kere iki dört oksijen de burada. Şimdi ne yaptı? Tepkimemiz denkleşmiş oldu tam sayılarla. Önce kesirli yaptım. Sonra eğer tam sayılarla soruyorsa diye tepkimenin tamamını iki ile çarparak tam sayılı hale getirdim. Hemen şuraya geçelim. Alüminyumla hidroklorik asit tepkimeye girmişler. Alüminyum klorür ve H iki gazı çıkmış. Kontrol edelim. Bu tarafta alüminyumumuz bir tane, hidrojenimiz bir tane, klorumuz bir tane, alüminyum yine bir tane, klorumuz üç tane görüldüğü gibi. Burada H ikimiz ise iki tane. En başta klor sayısını eşitlememiz gerekiyor. Alüminyumlar eşit zaten. Dolayısıyla bunun başına bir şey eklemiyorum. Alüminyumlar eşit olduğu için. Klor eşitleyebilmek için şuraya üç koyarım kıymetli gençler. Buraya üç koyduğum zaman klorlar eşitlenmiş olur. Alüminyumlar da zaten eşitti. Şimdi hidrojenler eşit mi ona bakacağım. Burada üç tane hidrojen var. Burada ise iki tane hidrojen var. Ben burada da üç hidrojen olmasını istiyorum. O yüzden buraya üç bölü iki yazarım. İkiler birbirini götürdüğünde üç hidrojen olmuş olur burası.
Eğer ki yine tam sayılarla demişse o zaman tepkimenin tamamını ben iki ile çarptığım zaman tam sayılarla olmuş olur. O zaman da iki tane alüminyum, iki kere üçten burayı iki ile çarparsam altı tane hidroklorik asit, iki ile çarparsam alüminyum klorür artı burayı da iki ile çarparsam üç tane H iki. Bakalım eşit oldu mu? iki tane alüminyum burada, iki tane alüminyum burada, altı tane klor burada, iki kere üç altı tane klor burada. altı hidrojen var burada, iki kere üçten altı hidrojen var burada. Tepkimemiz tam sayılarla denkleştirilmiş oldu. Fakat üstteki kesirli olan da doğru. Eğer ki soru tam sayılarla demişse diye ben bunu da yaptım sizler için. Evet, hemen şu tepkimemize gelelim. Amonyak oksijene tepkimeye girmiş. N iki artı H iki O çıkmış tepkimeden. Bu tepkimeyi denkleştirmemiz isteniyor. Burada azot bir tane, burada iki tane. O zaman hemen şuraya iki koyarak buradaki azotun da iki tane olmasını ne yapabilirim? Sağlayabilirim kıymetli gençler. Azot oldu iki tane. Şimdi hidrojenlere bakalım eşit mi? Burada iki kere üç, altı tane hidrojen oldu. Burada ise iki tane hidrojen var. Dolayısıyla ben eğer buraya üç yazarsam buradaki hidrojen sayısı da ne olmuş olur? altı tane olmuş olur. Şimdi azotlar eşitlendi. Hidrojenler de eşitlendi. Şu ikimiz nedense parladığı için mi gözükmek istemiyor? Şöyle ışığı kapatayım. İyice görün. Evet. Ee, devam edelim bakalım. Şimdi oksijen sayısı eşit değil. Oksijen sayısını kontrol edeceğim hemen. Oksijen sayısı burada görüldüğü gibi üç tane. Burada ise iki tane. Dolayısıyla bunun üç bölü iki koyarsam başına burada da oksijen sayısını üç tane yapmış olurum. Bu haliyle doğru. Eğer ben kesirden kurtarmak ve tamamen tam sayılarla denkleştirmek istersem o zaman tepkimeyi iki ile çarpmam gerekir. Eğer tepkimeyi iki ile çarparsam o zaman da ne olur? dört tane N H üç ile üç tane oksijen tepkimeye girer. Ve bu taraftan bir katsayısı burayı iki ile çarparım. iki tane N iki ile bunun da üç katsayısı eğer iki ile çarparsam altı tane ne yapmış olur? H iki O girmiş, çıkmış olur. Kıymetli gençler, kontrol edelim bakalım. dört tane azot var. iki kere iki dört tane azot var. üç kere dört on iki tane hidrojen var. altı kere iki on iki tane hidrojen var. iki kere üç altı tane oksijen var. Burada da zaten altı tane oksijen var. Tepkimemiz tam sayılarla denkleştirilmiş oldu. Kesirle de denkleştirsek olur. Çünkü moleküller elementleri, moleküler elementlerin başına kesir yazabiliyorduk kıymetli gençler. Ve bununla ilgili bazı sorularda bazı maddeler verilmeyebilir ve bizden o maddeleri bulmamız istenebilir. Mesela burada bir soru var. Demiş ki demir e, oksit bileşiği, demir üç oksit bileşiği girmiş e, reaksiyona. Bakalım şurada, evet demir üç oksit, bu demir artı üç değerlikli olduğu için burada. Alüminyumla reaksiyona girmiş, iki tane demir çıkmış. Buradaki bileşiğin ne olduğu verilmemiş ve onu bizden bulmamız isteniyor. E, tepkime denk büyük ihtimalle. Evet bakalım burada iki tane demir girmiş, iki tane demir çıkmış. Dolayısıyla buradaki bileşiğin yapısında demir yok. Çünkü iki demir girmiş, iki demir çıkmış. O zaman demiri eledik. E, gelelim buraya, iki tane alüminyum var fakat bu tarafta bizim gördüğümüz bir alüminyum yok. Dolayısıyla bu X bileşiğinin içerisinde iki tane alüminyum olması gerekir.
Bu tarafta üç tane oksijen var ama bu tarafta hiç oksijen göremiyorum ben. Dolayısıyla bu bileşiğin içerisinde üç tane oksijen olması gerekir. O zaman bizim verilmeyen bileşiğimiz A L iki O üç bileşiğidir kıymetli gençler. Şuradan bir soru daha görelim. Karbondioksitle üç tane H iki reaksiyona girmişler. C H dört ile X çıkmış reaksiyondan. E, Y ile de on iki tane X, yani şuradaki elementten on iki tane girmişler. E, üç tane C H dört, dört tane de alüminyum hidroksit çıkmış. X ve Y maddelerinin ne olduğunu bize ne yapıyor soruyor kıymetli gençler. Hemen birinci reaksiyonumuzdan X'i bularak e, yapalım. Burada görüldüğü gibi bir tane karbon, bir tane oksijen, altı tane de ne var? Hidrojen var. Burada bir tane karbon var, dört tane hidrojen var. E şimdi karşılaştıralım her iki tarafı kıymetli gençler. Bakıyorum burada altı hidrojen var, burada dört hidrojen var. Demek ki altıya altı olabilmesi için şurada iki tane hidrojenin olması gerekir kıymetli gençler. Bu tarafta oksijen bir tane var ama bu tarafta hiç oksijen yok. O zaman demek ki oksijen şunun yapısında. Demek ki X maddesi neymiş? H iki O'ymuş. Buradan X maddesinin H iki O olduğunu buldum. Sorumuzda ne diyor? Y ile on iki tane H iki O reaksiyona girecekler. O zaman hemen yazalım şuraya. Y maddesiyle on iki tane H iki O, çünkü X'imizi H iki O bulduk. Reaksiyona girecekler. Ne çıkacak? üç tane C H dört çıkacak. Artı bir de dört tane alüminyum hidroksit bileşiği çıkacak. Gene her iki tarafı karşılaştıracağım ve Y maddesinin ne olduğunu bulmaya çalışacağım. Şimdi bu tarafta neler var bakalım. Hidrojenden on iki çarpı iki yirmi dört tane var. Oksijenden on iki çarpı bir on iki tane var. Buraya gelelim. Burada ne var peki? Karbondan üç tane var. Hidrojenden üç kere dört on iki tane var. Buraya gelelim. Bu bileşikte neler var? Alüminyumdan dört tane var. Oksijenden üç kere dört on iki tane var. Ve hidrojenden ise kıymetli gençler üç kere dört on iki tane var. Hangi tarafta ne eşit ona bakarak buradaki Y maddesini ne yapmaya çalışacağız? Bulmaya çalışacağız kıymetli gençler. Mesela oksijen burada on iki, burada da on iki. Oksijen elendi. Y maddesinin içerisinde oksijen yok. Ee, karbon burada üç tane var ama burada hiç karbon yok. Demek ki bu Y maddesinin içerisinde üç tane karbon var anlamına gelir. Şunu işaretliyorum. Hidrojene bakalım burada. Hidrojen burada görüldüğü gibi on iki tane var kıymetli gençler. on iki tane. Ama burada yirmi dört tane ne var? Ee, hidrojen var görüldüğü gibi. Yok, on iki burada, on iki burada, pardon, bak gözden kaçırıyorduk az kalsın. on iki hidrojen burada var, on iki hidrojen de şunun yapısında var. Dolayısıyla yirmi dört tane hidrojen var. Burada da yirmi dört hidrojen var, burada da yirmi dört hidrojen var. Hidrojenler de birbirini yok etti. E, kim kaldı geriye bir tek yok olmayan? Karbonla alüminyum kaldı. Dolayısıyla üç tane karbon, dört tane de alüminyum. üç karbon, dört tane de alüminyum. O zaman böyle bir bileşik elde ettik. Demek ki bizim Y bileşiğimiz C üç A L dörtmüş kıymetli gençler değerlendirmesini yaptığımız zaman. Evet, burada dersimiz sona erdi. Bir dahaki dersimizde tepkime türlerini işleyeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın kıymetli gençler.